Şimdi Murat Yetkin'le sohbetimize başlayacağız ama geçtiğimiz saatte e, haber merkezimize ulaşan haber... E, dualarla bekliyorduk. Atilla Kavdır yoğun bakımdaydı. Antalya'da çift kol nakli yapılan Atilla Kavdır maalesef tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Şimdi ayrıntıları Doğan Haber Ajansı muhabiri Ahmet İstek e, Antalya'dan, hastanenin önünden bildirecek bize. Ahmet, seni dinliyoruz.
Evet Özge, bir Mayıs günü yoğun bakıma alınmıştı Atilla Kavdır. Ancak çift kol nakli yapılmıştı. Türkiye'nin ilk, ikinci çift kol nakli yapılan hastasıydı. Kan zehirlenmesinden dolayı bir Mayıs günü yoğun bakıma alınmıştı ve iki gündür de yoğun bakımdaydı. Ne yazık ki bugün saat sıfır dört otuz sıralarında yaşama veda etti. E, doktorlar uzunca bir süre emek verdiler. E, hayata döndürmek için çalıştılar ancak ne yazık ki yaşamını yitirdi ve ölüm haberi bugün sabah saatlerinde de ailesine söylendi. Hastanede çok büyük bir acı vardı. E, eşi, annesi, babası, çocuklar çok büyük bir gözyaşı döktüler. E, ne yazık ki kurtulamadı dedik ve bugün öğle saatlerinde de e, Atilla Kavdır'ın cenazesi, otuz dört yaşındaki Atilla Kavdır'ın cenazesi de ailesine teslim edilecek ve Varsak Camisi'nde kılınacak cuma namazının arkasından da Antalya'da defnedilecek. Özge.
Ahmet İstek, teşekkürler aktardığın bilgiler için. Çok üzücü gerçekten.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Çok üzücü.
Yani adamcağızın